Arkadaşlar e, videoya küreselleşme dönemiyle devam ediyoruz. Küreselleşme dönemi deyince aklımıza iki binli yıllar e, geliyor. Yani sizin doğum tarihinizin olduğu yıllar. E, yirminci yüzyıl kendisinden önceki dönemlerde başlamış olan sosyal ve siyasal olayların tamamlandığı e, dönemdir. İnsanoğlu şu an içinde bulunduğumuz yirmi birinci yüzyılda çok büyük değişiklikler e, beklemektedir. Bu yüzyılda eğitimde küreselleşme, çok dilli ve çok e, kültürlü olma, yaşam boyu eğitim, çok kanallı eğitim ve öğretme e, yerine öğrenme ve öğrenci merkezli eğitim e, önem kazanmaktadır. iki binli yıllarda özellikle yukarıda sıralanan değerler doğrultusunda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen en önemli yenilik iki bin dört yılında ilköğretim e, düzeyinde başlatılan ve bugün de orta öğretimi kapsayan program e, değişiklikleridir. Milli Eğitim e, Bakanlığı iki bin dört iki bin beş e, eğitim öğretim yılından itibaren ilköğretim birinci ve beşinci sınıf e, programlarının yenileştirilmesine yönelik pilot uygulama e, başlatmıştır. Bir sonraki e, öğretim yılından ilköğretim e, birinci kademede yeni programlar uygulanmaya başlanmıştır. Kademeli geçişin amaçlandığı bu değişiklik e, şu an için tamamlanmış ve hatta gerek e, ilköğretim gerekse ortaöğretim programlarında ikinci ve üçüncü tur değişimler yaşanmıştır. E, yeni öğretim e, programları tamamen öğrenci e, etkinlik merkezli olarak hazırlanmıştır ve yapılandırmacı ya da oluşturmacı olarak nitelendirilen bir anlayışa e, sahiptir. Bu dönemde hazırlanan ilk sosyal bilgiler programı iki bin beş tarihlidir. E, bu program iki bin on beş yılına kadar uygulanmış ve o tarihte yeni bir taslak program hazırlanmıştır. Maalesef iki bin on altı yılında Temmuz ayında yaşanan hain darbe girişimi sonrasında e, bu program rafa kaldırılarak iki bin on yedi yılında yeni bir taslak program hazırlanmış ve bu program iki bin on sekiz yılında revize ederek uygulama sahasına girmiştir. E, aşağıda tüm bu gelişme ve programlar kronolojik sırayla tanıtılmıştır. Evet arkadaşlar, e, küreselleşme döneminin de iki temel programı var aslında. iki bin beş ve iki bin on sekiz. Tabii ki iki bin on sekiz programı hazırlanmadan önce iki bin on beş taslak ve e, iki bin on altı darbe girişimi sonrasında iki bin on beşteki program rafa kaldırılarak yerine hazırlanan iki bin on yedi taslak program ki zaten iki bin on sekizin hazırlanmasına zemin oluşturan programlar bunlar da. Ee, devam edelim. iki bin beş Sosyal Bilgiler Dersi Öğretim Programı.
E, bu programda oluşturmacı, e, yani yapılandırmacı, konstruktivizm yaklaşımı e, hakim olup e, gelişmiş ülkelerde, özellikle A B D'de uygulanan programlarda büyük benzerliğe sahip bir program hazırlanmıştır. iki bin dört iki bin beş yılında pilot uygulaması yapılan bu program iki bin altı iki bin, iki bin beş iki bin altı yılından itibaren kademeli olarak uygulanmaya başlanmıştır. İlk yıl iki bin beş iki bin altı öğretim yılı sadece ilköğretim birinci kademe, birinci ve beşinci sınıflar için yürürlüğe giren program sonraki senelerde her yıl bir sınıf eklenerek uygulanmış ve iki bin sekiz yılında bu süreç tamamlanmıştır. iki bin beş programı kazanım, öğrenme alanı, beceri, kavram ve değer öğretimi, etkinlik, ara disiplinler ve ilişkilendirmeler gibi çoğunluğu yeni öğelerden oluşmaktadır. Bu öğeler birbirinden bağımsız olmayıp aralarında bağlantı ve geçişler bulunmaktadır. Ee, yeni program insanların faaliyet alanlarını bütüncül bir yaklaşımla e, eks, eksiklik olarak işlemek için psikoloji, tarih, coğrafya, sosyoloji gibi disiplinleri aynı e, çatı altında birleştirmeyi sağlayacak öğrenme alanı kavramını geliştirmiştir. E, programda öğrenme alanı birbiriyle ilişkili beceri, tema, kavram ve değerlerin bir bütün olarak görülebildiği öğrenmeyi organize eden yapı şeklinde tanımlanmaktadır. E, program incelendiğinde sosyal bilgiler dersi için e, sekiz öğrenme alanının belirlendiği görülmektedir iki bin beş programında. E, bu sayı daha sonra dokuza çıkarılmıştır. iki bin beş programında öğrenme alanları şöyledir. Bakalım. Evet arkadaşlar. Birey ve toplum, kültür ve miras, üretim, dağıtım ve tüketim, insanlar, yerler ve çevreler, zaman, süreklilik ve değişim, bilim, teknoloji ve toplum, gruplar, kurumlar ve sosyal örgütler, güç yönetim, güç yönetim ve toplum, küresel bağlantılar. Bunlar iki bin beş programındaki öğrenme alanları. Ee, bu programda her sınıf ve, e, ve her öğrenme alanı için doğrudan verilecek kavram, beceri ve değerlerin belirlendiği ve bunların ünitelendirilmiş yıllık ders planlarında yer aldığı e, görülmektedir. Programda beceri, öğrencilerde öğrenme süreci içerisinde kazanılması, geliştirilmesi, yaşama aktarılması tasarlanan kabiliyetler şeklinde tam, tanımlanmakta olup toplamda on beş beceriye yer verilmiştir. Bu beceriler tablo on dört, on dörtte verilmektedir. Bakın arkadaşlar, iki bin beş Sosyal Bilgiler e, Öğretim Programı becerileri.
Eleştirel düşünme becerisi, yaratıcı düşünme, iletişim, araştırma, problem çözme, karar verme, e, bilgi teknolojilerini kullanma, girişimcilik, Türkçeyi doğru, güzel ve etkili kullanma, gözlem, mekanı algılama, zaman ve kronolojiyi algılama, değişim ve <coughs> çok pardon, değişim ve sürekliliği algılama, sosyal katılım, empati becerisi. Evet arkadaşlar, iki bin beş e, Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'nda yer alan beceriler on beş taneymiş. Bakalım, devam edelim. E, programda kavram ve becerilere ek olarak değerler ve değer e, öğretim yaklaşımlarına da yer verilmektedir. Eğitimin amaçları düşünüldüğünde bu amaçlardan e, birincisi ve belki de en önemlisi toplumun değer yargılarının bir sonraki nesle aktarmaktır. Bu değerleri aktarmakta sosyal bilgiler dersinin yeri ve önemi büyüktür. E, bu programda sosyal bilgiler dersi yoluyla öğrencilere kazandırılması istenen yirmi değer belirlenmiştir. Evet, iki bin beş e, öğretim programında e, yirmi değer belirlenmiş öğrencilere kazandırılması istenen. İşte bu değerlere bakıyoruz. Aile birliğine önem verme, adil olma, bağımsızlık, barış, özgürlük, e, bilimsellik, çalışkanlık, dayanışma, duyarlılık, dürüstlük, e, estetik, hoşgörü, misafirperverlik, sağlıklı olmaya önem verme, saygı, sevgi, sorumluluk, temizlik, vatanseverlik ve yardımseverlik değerleri. Şimdi iki bin dört Sosyal Bilgiler Programı genel olarak incelendiğinde doksan sekiz tarihli programlardan belirgin bir biçimde farklı olduğu görülmektedir. Eski programlarda yer alan milliyetçi söylem yerine yeni programda insan hakları ve farklılıklara saygı ve demokratikleşme gibi Avrupa Birliği'nin eğitimle ilgili kriterlerine uygun olarak yaklaşımlara yer verilmiştir. E, bu programda ayrıca milli kav-, millet kavramı e, yerine çoğu zaman toplum kavramı kullanılmış ve çok kültürlü eğitime geçiş e, amaçlanmıştır. Evet arkadaşlar, millet kavramı yerine toplum kavramının kullanıldığını siz de programı incelerken fark edebilirsiniz. Şimdi iki bin on beş Sosyal Bilgiler Dersi Öğretim Programı, yani taslak olarak hazırlanmış ancak e, darbe girişiminden dolayı rafa kaldırılmış e, dediğimiz program. Şimdi bu taslak program iki bin beş programıyla büyük oranda benzer bir yapıya e, ve içeriğe sahip programdır. E, bu program iki bin beş programına göre oldukça sade olup çerçeve program olarak yapılandırılmıştır. iki bin beş iki bin on beş e, taslağında öğrenme alanları sayısı dokuzdan yediye indirilmiş ve bazı öğrenme alanlarının isimleri değiştirilmiştir. Ayrıca tüm sınıf düzeyinde sadece öğrenme alanı esas alınmış, iki bin beş programından farklı olarak e, üniteler e, belirlenmemiştir.
E, bu taslakta tüm sınıf düzeyleri, yani yedinci, dört yedinci sınıf için belirlenen e, öğrenme alanları şunlardır. Bakalım. Birey ve toplum, etkin vatandaşlık, ekonomi ve sürdürülebilirlik, kültürel miras, küresel bağlantılar, bilim, teknoloji ve toplum. Evet, bakın arkadaşlar, bilim ve tek, bilim, teknoloji ve toplum diyor. Yani sizin aldığınız e, bilim, teknoloji ve top, e, toplum dersi de zaten bu öğrenme alanıyla doğrudan alakalı bir ders. E, o ders oldukça önemli. Lütfen e, derslerimizi uzaktan yapıyoruz. Sadece ödevlerle ders geçeceğiz diye e, konuları okumadan sadece ödevlere yönelik soruları cevaplayarak geçerseniz e, bu bakış açısına sahip olursanız eksik kalırsınız. Hani herkes e, elbette ki bunun bilincindedir diye düşünüyorum. Devam edelim. iki bin on beş taslağında her sınıf düzeyinde ve her öğrenme alanı için e, kazanımların yanında kavram, beceri ve değerler de verilmiş ve o öğrenme alanı boyutunda e, ve kazanımlara entegre olarak bunların da kazandırılması istenmiştir. Programda bu zaruret e, böylece sosyal bilgiler e, öğretim programında öğrencilere Sosyal Bilgiler Öğretim programında öğrencilere bilgilerin doğrudan aktarılma, aktarılması yerine bilgiyle birlikte e, beceri ve değerlerin kazandırılması hedeflenmiştir şeklinde ifade edilmiştir. E, maalesef bu program daha önce de ifade edildiği gibi iki bin on altı yılının Temmuz ayında gerçekleşen hain darbe girişimi nedeniyle rafa kaldırılmış olup iki bin on yedi yılında yeni bir sosyal bilgiler taslak programı hazırlanmıştır. Evet arkadaşlar, iki bin on yedi Sosyal Bilgiler Öğretim Programı, bu da taslak. iki bin on sekizden bir tık önceki program. Zaten iki bin on sekizin temelini oluşturan program. iki bin on yedi Sosyal Bilgiler Dersi Öğretim Programı diğer öğretim programları gibi taslak öğretim programı olarak M E B tarafından askıya çıkarılmış ve sıfır iki sıfır beş iki bin on yedi tarihinde ise makam onayı alınmıştır. iki bin on yedi iki bin on sekiz öğretim yılında sadece dördüncü beşinci sınıflarda uygulanan yeni programın iki bin on sekiz iki bin on dokuz öğretim yılında ise tüm sınıf düzeylerinde uygulanması kararlaştırılmıştır. Nitekim iki bin on yedi programı bir yıl uygulandıktan sonra revize edilmiş ve iki bin on sekiz tarihinde M E B tarafından e, programın son e, güncellenmiş şekli yayınlanmıştır. Dolayısıyla iki bin on sekiz yılında yayınlanan son Sosyal Bilgiler Dersi öğretim programının ayrıntılı şekilde incelenmesi gerekmektedir. Evet arkadaşlar, iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'nı biz Sosyal Bilgilerin Temelleri dersinde de ayrıntılı bir şekilde görmüştük. E, programın içerisinde neler var, hangi öğeler var, e, Bunları başlıklar halinde detaylı bir şekilde görmüştük. Burada da birazcık hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Çünkü konu oldukça detaylı ve başlı başına bir ders biliyorsunuz. Bakalım e, güncel yani iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Dersi öğretim programının incelenmesi. Son konumuz zaten. E, bu program T T K B'nin on dokuz sıfır iki iki bin on sekiz tarih ve on iki sayılı kararı ile kabul edilmiştir. E, bu karar e, metninde on yedi sıfır yedi iki bin on yedi tarih ve yetmiş beş sayılı karar ile kabul edilen iki bin on yedi tarihli taslak programının otuz sıfır altı iki bin beş tarih ve yüz seksen sekiz sayılı karar ile uygulanmasına devam edilen iki bin beş programının iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılından itibaren tüm sınıf düzeylerinde uygulamadan kaldırıldığı açıkça belirtilmiştir. iki bin on sekiz tarihli güncel Sosyal Bilgiler Öğretim Programı içeriğinde yer verilen başlıklar esas alınarak aşağıda tanıtılmıştır. Evet arkadaşlar, iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Dersi Öğretim Programı'nın giriş bölümü. E, programın giriş kısmında iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarından gerek ilköğretim, ilkokul ve ortaokul, gerekse ortaöğretim, lise programlarında yapılan değişikliklerle ilgili bazı genel bilgilere e, yer verilmektedir. Bu kısımda öncelikle öğretim programlarında yapılan değişikliklerin gerekçeleri verilmiş. Devamında ise yeni öğretim programının amaçları, perspektifi ve ölçme değerlendirme yaklaşımları tanıtılmıştır. E, Milli Eğitim daha önceden e, program değişikliklerinde olduğu gibi bu programda da hani gerekçeleri detaylı olarak açıkladığını e, belirtmektedir. Şimdi arkadaşlar evet, programın içinde amaçlar var. Genel amaçlar var. Bunları başlamıştık işte okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lisede nasıl diye genel amaçları nasıl olduğunu bunları tek tek incelemiştik. Yani iki bin on sekiz öğretim programında yer alan başlıklardan birinin amaçlar, yani genel amaçlar olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bu genel amaçlar sadece sosyal bilgilere özgü değil, diğer öğretim programlarına da özgüdür. Diğer öğretim programlarında da bu genel amaçlara yer verilmiştir. Yani bu bilgi sadece sosyal bilgiler öğretim programında görmezsiniz. iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'nda görmezsiniz. iki bin on sekiz Fen ve Teknoloji Öğretim Programı'nda da görebilirsiniz. Tarihte de görebilirsiniz. E, farklı öğretim programlarında da görebilirsiniz. E, şimdi evet, öğretim programının perspektifi. E, bu birazcık bizle ilgili olabilir arkadaşlar. Ancak bu da diğerlerinde, E, diğerleriyle de ilgili bir konu. Ben hatta bunu sormuştum değil mi size? E, yetkinliklerle ilgili sorular sormuştum. E, bu yetkinlikler diğer öğretim programlarında da yer alıyor ama almayan öğretim programları da mevcut. Bazı e, orta öğretim programları. İşte bu yetkinlikleri kısaca E, burada açıklayalım. Burada Türk eğitim sisteminin temel amacının değerlerimiz ve yetkinliklerle bütünleştirilmiş bilgi, beceri ve davranışlara sahip bireyler yetiştirmek olduğu belirtilmiştir. Bilgi, beceri ve değerlerin öğretim programlarına e, programları yoluyla kazandırıldığı esnada değerlerimizin ve yetkinliklerin bir çimento görevi gördüğü ve bütünlüğü sağladığı ifade edilmiştir. E, çimentonun görevi, çimento görevi gören değerlerimiz e, toplumumuzun milli ve manevi kaynaklarından günümüze ulaşan ve yara, yarına aktaracağımız ön mirastır. E, bu kök değerler işte e, bakın bu kök değerler de önemlidir. Adalet, dostluk, dürüstlük, denetim, öz denetim, sabır, saygı, sevgi, sorumluluk, vatanseverlik ve yardımseverlik on tane arkadaşlar. Bunları da iyi bilin. Yetkinliklere bakalım. Ana dilde iletişim, e, yabancı dillerde iletişim. Devam edelim. Evet. Matematiksel yetkinlik ve bilim teknolojideki e, bilim teknolojideki yetkinlikler. Dijital yetkinlik, öğrenmeyi öğrenme, sosyal ve vatandaşlıkla ilgili yetkinlikler, inisiyatif alma ve girişimcilik, kültürel farkındalık ve ifade arkadaşlar. Öğretim programlarında ölçme ve değerlendirme yaklaşımı nasıl olması gerektiği yine arkadaşlar maddeler halinde açıklanmış. Bu da yine sadece bizim programımıza özgü bir başlık değil, diğer öğretim programlarında da Türkçe'de de görülebilir, sınıfta da görülebilir arkadaşlar. Ee, genel yaklaşımlar. Şimdi evet, e, bireysel gelişim ve öğretim programları başlığı var. Yine e, bu da bizim öğretim programımızda yer alıyor. E, Sosyal Bilgiler Ders Öğretim Programı'nın esas bölümü diyor. Evet arkadaşlar, bakın esas bölümü. Bizde ne vardı? Özel amaçlar vardı. Özel amaçları okumuştuk. Tek tek maddeler üzerinde tartışmıştık. Bakalım şöyle bir özel amaçlara. Toplam da on sekiz tane özel amacımız var arkadaşlar. Bunu zaten e, uzaktan eğitim sistemine iki bin on sekiz programını yüklemiştim. Oradan da görebilirsiniz hatırlamak için ya da ders çalışmak için. E, on sekiz tane özel amacımız var. Sosyal bilgiler dersinin genel amaçlarla karıştırmayalım. Genel amaçlar tüm öğretim programları için, tüm eğitim e, sistemi için ama özel amaçlar sosyal bilgiler dersine özgü amaçlar arkadaşlar.
Sosyal Bilgiler Dersi Öğretim Programı'nda yer alan beceriler. Bakın arkadaşlar, iki bin on beşte daha az sayıda görmüştük. on beş taneydi. Ee, şimdi becerilerin sayısının yirmi yediye çıktığını görüyoruz. Bakalım bu becerilere, iki bin on sekizdeki becerilere. Araştırma, çevre okuryazarlığı, değişim ve sürekliliği algılama, dijital okuryazarlık, eleştirel düşünme, empati, finansal okuryazarlık, girişimcilik, gözlem, harita okuryazarlığı, hukuk okuryazarlığı, iletişim, işbirliği, kalıp e, yargı ve önyargıyı fark etme, e, kanıt kullanma, karar verme, konum analizi, medya okuryazarlığı, e, mekanı algılama, öz denetim, politik okuryazarlık, e, problem çözme, ö, sosyal katılım, tablo, grafik ve diyagram çizme ve yorumlama, e, Türkçeyi doğru, güzel ve etkili kullanma, yenilikçi düşünme, zaman ve kronolojiyi algılama. Şimdi arkadaşlar belki siz fark etmemiş olabilirsiniz ama öz denetimi e, biraz önce bu yetkinlikler konusunu, değerler ve yetkinlikleri işlerken biraz önce, birkaç dakika önce öz denetimi değerler içinde vermişti. Değer, kök değerler arasında vermişti program. Burada beceriler arasında verdi. Aslında programın çelişkilerinden biri bu. Ee, yani öz denetim bir beceri midir, değer midir? Tartışmalı bir konudur. Zaten programda da bu tartışmanın olduğu görülmektedir. Bir e, kök değerler kısmında veriliyor, bir de beceriler, beceriler kısmında veriliyor. Şimdi evet, programda yer alan değerler arkadaşlar. on sekiz tane değer yer alıyor iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'nda. Bakalım bunlara: adalet, aile birliğine önem verme, bağımsızlık, barış, bilimsellik, çalışkanlık, dayanışma, duyarlılık, dürüstlük, estetik, eşitlik, özgürlük, saygı, sevgi, sorumluluk, tasarruf, vatanseverlik ve yardımseverlik. iki bin beş programında verilen değer sayısı yirmi iken iki bin on sekiz programında bu sayı on sekize inmiştir. iki bin beş programında yer alan hoşgörü, misafirperverlik ve e, sağlıklı olmaya önem verme değerlerine iki bin on sekiz programında yer verilmemiş olup kalan on yedi değer aynen alınmış ve tasarruf değeri de eklenerek değer sayısı on sekize çıkarılmıştır diyor arkadaşlar. Evet, İkisi arasındaki farklılık. E, Sosyal Bilgiler Dersi Öğretim Programı'nın uygulanmasına dikkat edilecek hususlar. Yine biz bunları dersimizde e, ayrıntılı olarak yer almıştık. Konuşmuştuk detaylı olarak arkadaşlar. Bu da yine Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'nda yer alan başlıklardan birisi.
Böyle on madde halinde. Şimdi öğretim programının yapısı diyor. Öğrenme alanlarına yer veriyor arkadaşlar. iki bin on sekizde yer alan öğrenme alanları. Bakın birey ve toplum, kültür ve miras, insanlar, yerler ve çevreler, bilim, teknoloji ve toplum, üretim, dağıtım ve tüketim, etkin vatandaşlık, küresel bağlantılar. Bunlar iki bin on sekiz programında okutulan öğrenme alanları. Bakın ama iki bin beş programında okutulan öğrenme alanlarının sayısı daha fazlaydı arkadaşlar. Bazıları da yoktu ya da adı değişik veriliyor mesela bu programda. O programda öyle değildi. Bu ikisini lütfen karşılaştırarak çalışın. İkisinin karşılaştırılması önemli. Ee, bakalım. Öğrenme alanları aslında sona doğru da geliyoruz. Ee, kazanımlara geçtik. Evet arkadaşlar, e, sizin ödev konunuz, konularınızdan birisi şu. iki bin beş Sosyal Bilgiler Dersi Öğretim Programı'yla iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Dersi Öğretim Programı'nı e, karşılaştırınız. Ne açısından karşılaştırınız? Programın e, içinde yer alan başlıklar açısından. Bu başlıklar neler olabilir? İşte genel amaçlar, özel amaçlar, e, dikkat edilmesi gereken hususlar, ölçme değerlendirme, değerler, beceriler, kazanımlar, kazanım sayıları, e, öğrenme alanları gibi hususlar bakımından ben e, ödev konunuzdan, ödevlerin, ödev sorunuzdan, final ödev sorunuzdan bir tanesi bu arkadaşlar. İki programı içerik olarak karşılaştırıyorsunuz ve yorumluyorsunuz. Yorum size özgü olacak arkadaşlar. E, dolayısıyla hani yorumu kitaptan elde edemezsiniz. Kaynaklardan elde edemezsiniz. Karşılaştırıp e, bana ödev olarak, ödev e, olarak veriyorsunuz. Böylece iki programı da incelemiş, gözden geçirmiş olacaksınız. E, bu şekilde arkadaşlar tüm sosyal bilgiler öğretim programlarını da görmüş olduk. E, dolayısıyla dönemi de bitirmiş olduk. Bakın ikinci meşrutiyetle başlatmıştık biz e, sosyal bilgiler öğretim programlarını. iki bin on sekiz sosyal bilgiler öğretim programıyla da son verdik. Biliyorum konunu, konuların içeriği size birazcık ım, soyut geliyor ve anlamakta zorlanıyorsunuz ya da akılda tutmakta zorlanıyorsunuz. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Henüz staja gitmiyorsunuz, bir uygulamasını görmüyorsunuz, uygulamasını yapmıyorsunuz. Dolayısıyla içerik size, şu an gördüğünüz içerik size yabancı geliyor. Uygul, nasıl uygulandığını henüz görmediğiniz için, bilmediğiniz için içerik size biraz daha yabancı e, geliyor. Ancak arkadaşlar staja gittiğinizde, mesleğe atıldığınızda bu dersin ne kadar önemli olduğunu siz de fark edeceksiniz ve keşke hani stajla paralel alsaydım bu dersi ya da Bu dersi görürken daha önem verseydim diyebilirsiniz. Gerçekten önemli bir ders arkadaşlar. Bakın e, sosyal bilgilerini geçmişten bugüne detaylı bir şekilde görüyorsunuz. Hangi dönemde hangi konular ağırlık kazanmış, içerik nasıl değişmiş, ders saatleri nasılmış, e, hangi değişiklikler olmuş, işte küreselleşme programa nasıl yansımış, işte ülkemizde meydana gelen sosyal, siyasal bir takım olaylar programları nasıl etkilemiş, bunların hepsini bu programda gördük. E, dolayısıyla size e, son bir tavsiye, e, final için çalışırken de bu konuları baştan sona bir okuyun arkadaşlar. Bir bütünlük olsun, aklınızda kalması açısından daha kolay olacaktır. E, hepinize finaller için e, kolaylıklar diliyorum. E, istemediğimiz bir dönem geçirdik. Umarım en kısa sürede atlatırız ve tekrar yüz yüze e, bir araya gelebiliriz arkadaşlar. E, hepinize şimdiden iyi tatiller e, diliyorum. E, ailelerinize selam söyleyin. E, görüşmek dileğiyle.